Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber MiniWorld'da deneylere bakacağız. İlk önce bir blok almam gerek, dur. Yani bir tane vardı, şundan alayım. Hemen şey yapalım. İlk önce bombalara bakacağız. Bu bildiğiniz normal bir bomba. Bunu biliyorsunuz, bir TNT gibi. Bunu anlatmaya gerek yok. Ben size yine göstereyim. Tamam, çıktı. Patlatalım. Etki alanı normal böyle bir şey. Bir de sonraki bombalara bakalım. Bak bunlar. Gördüğünüz gibi şu tür bombalara bakın. Mesela şöyle koyalım mesela. Şöyle koydum mesela. Sonra buraya da şunu koydum. Bakın patlatacak buraya. Şu şeyler etrafını patlatacak. Gördüğünüz gibi mis gibi alanımız oldu. Çok şey. Bu da mini. Mini ne kadar? Mini ben merak ettim şimdilik. Lan. Tamam. Yani belli bir süre içinde bu daha da kısıtlı. Bu da şurayı. Gördüğünüz gibi. Düz bu da. Bunu merak etmeye gerekiyor. Bu da geri. Bu miniymiş. Küçük alan etkisinde. Ne sandım bu yani. Fazla geri gidiyor sonra. Hı? Böyle gibi. Şimdi bunları atalım. Şu bomba lazım. Bir de evcilleştirmelere bakacağız. Bu evcillerin çoğunu biliyorsun ben. Çünkü çoğunu bilmediğim için ben. O yüzden birkaçını aldım. Hasata geliyorsunuz. Hasatta mıydı o? Bak şunu evcilleştirmek için şeker gerekiyor. Zaten bunu öldürünce şeker geliyor zaten. Bakın bu. Sakız. Zaten S yazıp, yani S'yi büyük sonra de küçük sakız yazın. Şimdi bakın. Bunu etrafta kalkan gibi bir şey düşünün. O yüzden onu binemiyorum. Bakın. Yani bir de buna şey gerekmiyor. Hani eğer var ya eğer. Mesela atları takarız onu. Üstüne otururuz. Bundan yok. Bunu öylesine binebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi böyle. Eğer yok bunda. Zıplayabiliyorsunuz bunu böyle. Baya güzel. Yani uzaklara çıkmak için güzel. Shift'e basalım çıkalım. O zaman bizim evcilimiz. Bir de burada evcil bir şey var. Bir ayarlarla oynadım. Böyle bir şey geldi. Bubli. Çok tatlı. Neyse bir de şu gerek. Bunun için de herhalde muz gerekiyordu. Aynen muz gerekiyor. Hatta yeni güncellemede gelmişti.
Bundan bir de bundan. Hele de altın muzdan bir şey olabiliyor yani bilmiyorum. Bakalım bir. Nerede burada? Koydum. Bakın burasında muz var. Bundan oldu. Altın muzdan oluyor. Lan eline de demiri nereden buldu bu? Bakın evcil oldu. Üstüne binebiliyor muyum? Aa, maymun sırt çantası. Bunu herhalde böyle bizim şeyimiz gibi şey yapabiliyoruz böyle. Yani olur ya. Bizim bir arkadaşımız böyle. Onda sırt çantası var bizim de. Ama azıcık az. Vermeyeceğim yani, dur gitsin o. Bunları gördüğümüz gibi böyle. Bir de bu evcil, böyle evcil mi olur bilmiyorum. Bunu koyun, patlatmayın. Şunu koyun. Bakın kalp çıkıyor. Buna aşık olan anlamda değil yani şey sevgide. Hani sevmiş bunu. Hatta Minecraft'ta da öyle. Onu sağ klik yapsam olmuyor. Böyle patlıyordur. O zaman dur. Biz kılıç alalım. Elmas kılıç. Bu yaratıkları öldürmemiz için şu an. Dur. Çünkü gitmeleri gerek. Etrafı bozuyorlar. Dur. Çok var. Patlar hemen. Kömür çıkıyor. Kömür ne alaka? Şimdi size portal yapımını göstereceğim. Portal aslında çok kolay bir şey. Dur. Bloklarda bak. Bloklara gelen ilk çağın ikincisi bak. Dünya çekirdeği kapı çerçevesi. Zaten direkt dünya yazın. Şöyle bir şey çıkacak. Bakın bloklara girin, hiçbir şey yazmayın. Buradaki önce bakın. Dünya çekirdeği köşe taşı yani katman bloğu. Sonra burada bu var. Bunu alalım. Bir de aşağıya gelelim bakın. Aşağıya gelip şu bir aparat lazım. Tabi blok. Neredeydi o ya? Böyle Minecraft'taki gibi Nether'a inebiliyorsunuz. Nerede bu ya? Dur. Özelden bakalım. Özeline bakın bu. Dünya çekirdeği ışık transferi. Bakın. Özele gelen yani özel bloklar böyle. Bak zaten özel blok gelince bakın hemen size burada gözüküyor. Bakın. Bu ve bu gerek. Bunlar portal yapalım. Şunları atalım. Nasıl portal yapacağız? Şöyle 1, 2, 3, 4. Alttan 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda 5 tane. Sonra bunları birleştirelim. Hı. Tamam. Şimdi buna şunu koymaya başlayınca bakın. Oluyor. Şimdi hepsi Birleştirelim. Bakın oldu. Gördüğünüz gibi. Etrafına şu blokları şey yaparak yapabiliriz ama ben yapmayacağım şu an. Şimdi gidiyorum. Nether'a gideceğiz. Evet. Bir de şu an şurada bakın. Şurada boss diye bir şey var. Oraya gidip boss'u kesebilirsiniz. Yani bir kere kesmiştim. Siz de gidebilirsiniz. Ama boss gerçekten çok zor. Survival modda gitmeniz sizi öldürebilir kesinlikle. Şey yaparak gidin. Bu neydi? Çok oyunculu modda yok. Çok oyuncu değil işte. İstediğiniz yapabiliyorsunuz ya. Bu düzenleme modunda. Adı düzenleme modudur. O yaparak geçin bence. Çünkü yani çok zor oluyor. Minigun da var. Bunun çağırması da var. Yani biz bence çağıralım bunu ilk önce. Bak. Burada olması gerekiyor kesinlikle. Burada mıydı herhalde? Burada mıydı ya? Bir yumurta gerek böyle. Burada vardır. Havası taşı. Ortasında meclisin atıldı belki yumurta çıkar. Ha, bakın bu. Böyle yapınca spawn olabilir belki. Ben bilmiyorum yani. Hiç görmedim bundan spawn olduğunu. Çünkü oraya gittiğimde ben böyle bir şey vardı. Bir de şey vardı. Hani var ya şu bir tabak var, onu kırınca içinde şans eşyalar çıkıyor. Yani onun gibi işte. Bundan vardı. Başka bir şey yok böyle. Bunlar oluyor olabilir. Siz deneyin. Yani ben çok fazla şey yapamam. İstersen size şey gösterelim. Şimdi sonraki deneylere. Dur. Şurayı geri yapalım ki gidelim. Dur. Dur hemen gidelim eve. Tamam. Lan. Ben nasıl geri döneceğim? Dur öleyim ben. Bak, hayatta kalma yapsam direkt ölüyorum. Tamam. Hı. Tamam geldik. Acaba bunu mahvedelim şimdi. Tamam. Hı. Şimdi şeyi göstereceğim size. Dur neydi ya? Unuttum. Bir tuzak yapımı gösterecektim evet. Şimdi araçlara gelip şu basamak alacağız. Devreye gelin. Devrede istediğiniz basım var. Ben bu basamağı aldım. Bir de kapı alın. Ivır zıvırdan bir kapı. Dur demir kapı yapalım hiç. Yok yok. Açmak için tahta kapı yapalım. Şöyle bir şey koyuyoruz. Böyle sonra öyle. Böyle. Bir de bunda kapıyı açamıyor değil mi? Bak. Burada alt yapınca yapıyoruz. Gelmiyor. O yeter. Şöyle.
Böyle benim developer'ım kapandı. İşte bunlar kapıyı açamadıysa şey oluyor. Bu aslında gerçek Minecraft'ın işe yarıyor. Böyle buraya üstüne blok koyuyorsunuz. Ve bloğu böyle birkaç atarak oluyor. Ondan sonra tablo koyup üstüne bir şey koyuyorsunuz. Ve böyle bir şey yapıyor, bu ölüyor. Bloklar çıkıyor ya. Ama mini olmayı düşün. Sadece böyle. Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Değişik şeylere baktık. Evcilleştirmelere baktık. Uzaklara baktık. En önemlisi portala baktık. O yüzden kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.